Herkese arkadaşlar, bugün sizler birlikte sigara böreği yapacağız. Böyle. Suyumuz orada ve peynirimiz. Peynir herhangi bir peynir. Süzme peynir, burat peynir, her şey olur. Burada da şöyle görüyorsunuz suyumuz var. İsterseniz gelin başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada annem de arkada tepsi böreği yapıyor. Bu arada ben bu kadar aldım. Ben çok fazla peynir sevmiyorum. Çünkü ağzıma okuldayken falan ağzıma böyle löp löp geliyor. Yani yufkadan en çok yani peynir geliyor ağzıma. Onun için az koyuyorum kendim için. Normal hayatta da zaten öyle seviyorum. Hem konuşurum arkadaşlar hem bu arada hem yapıyorum. Böyle ay tırnağıma geldi. Arkadaşlar burada ojelerim gitti. Bir videoda tekrar düzeltirim. Belki video çekemem. Aa, tırnağıma geliyor. Bir şey olmaz. Ben şeyden sonra ellerimi yıkayacağım. Sarımdan sonra ellerimi yıkayacağım. Elimde 1000 tane peynir olacak çünkü. Arkadaşlar ben bu kadar bıraktım. Niye biliyor musunuz? Çünkü şurada size görebilir misiniz? Burada suyumuzun içine azıcık. Bakalım ıslandı mı? Islandı, bir şey olmaz. Ucunu ıslattım ve kapanmasını sağladım. Buraya koydum. Arkadaşlar bu arada bunu şu suyumu şuradayım arkadaşlar. Arkadaşlar arkamda da böyle görüyorsunuz. Annemin sarmaşıkları dolan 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 odayı kaplayacak en sonunda. Ben önceden de yapmıştım arkadaşlarım. Böyle 4 tane oldu şimdiden. Hemen yapıyorum arkadaşlarım. Böyle arkadaşlar ellerim unlu olduğu için ağzıma falan kaçabilir. Onun için elimle yaptım. <gasps> Yufka yırtılmış <laughs> ben aldığımda. Anneciğim bu arada yani ellerime un gelmesin diye böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Arkadaşlar bu arada siz ne yapıyorsunuz evde? Karantinada, Covid-19'da ne yapıyorsunuz? Bana aşağı yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Hemen. Yorumlar kapalıysa da Instagram'dan yazmayı unutmayın. Hemen. Hemen. Sustum bu arada. Hemen şu kadarcık. Azıcık daha alalım mı? Çok fazla peynir sevmiyorum. Hemen kendimi düzelttim. Bu çok az mı oldu ya? Anneciğim bakar mısın? Yüzünü gösterme ama. Oldu mu?
Oldu mu?
Tamam, evet, buraları da getir.
Tamam.
Şuraları da.
Buraları yayayım mı?
Yayacaksın.
Tamam. Evet, çok 3 ay önce yaptığım için arkadaşlar. Çok unuttum arkadaşlar ben bunu. Hemen şöyle yayayım hemen. Hem az hem de çok arkadaşlar aldı bu. Aman. Ekmek gitti mi acaba? <laughs> Hemen böyle sarayım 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 sarayım. Çok küçük oldu. Böyle yapayım. Böyle arkadaşlar. Hemen şuraya kadar bıraktım arkadaşlarım. Hemen suyumu azıcık batırdım. Ve yine serdim. Böyle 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 böyle. Ucunu da böyle bastırarak mühürlüyorum. Hemen köşeye koyuverdim arkadaşlarım. Ay tırnağıma kaçıyor ya. İkide bir. Of. Hemen arkadaşlar bu arada yufkalar büyük olduğu için hemen tepsiden taşabiliyor. Azıcık aldım arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Yufkayı yırtmak da istemiyorum. Yırtınca çok kötü oldu diyor yani. Az önceki yırtıktı, zorlandık. Yani zorlandım, zorlandık. Aynı şey. Aa. Tamam. Böyle yaydım. Hı, şöyle. Sıkı sıkı sardım arkadaşlar. Çok fazla da sıkı değil. Aman dikkat, çok fazla sıkı sarıp da yırtmayın sakın ha. Sakın sakın arkadaşlar. Arkadaşlar burada kağıtları, kalemleri aldınız mı? Tarifi şuralarda bir yerde olacak. Koymaya da biliriz. Bilmiyorum. Hemen. Arkadaşlar 6 tane olmuş. Hiç yani sizle konuşuyor, sohbet ede ede. Yani baksanıza 6 tane yap. Of mam be. Arkadaşlar annemin arkasını gördünüz arkada. Arkadaşlarım. Canlarım benim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısın? Küçücük koydum. Ay, küçücük koydum. Hani ben galiba birazcık cimrilik yapıyorum. Küçücük küçücük koyuyorum. Arkadaşlar şakasına söyledim. Cimrilik yapmıyorum. Çok fazla peynir sevmediğim için. Küçücük küçücük koyuyorum. Hemen. Arkadaşlarım karantinada neler yapıyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın. Bunu söylediysem yani unutmuş da olabilirim bunu söylediysem. Tekrar. Unutuyorum. Börekten unutuyorum arkadaşlar. Ne söylediğimi artık börekten. Yani bakmamaya başladım. Hemen cik cik şuradan suyu batırdım. Evet, bu kadar batırdım. Hemen şuraya koydum. Hemen. Şöyle. Açık böyle daldım. Nereye koysam nereye koysam diye. Dedim ki ay çabuk ol, yufka yırtılacak dedim içimden. Hemen. Bir damlacık koydum. Bu kadar arkadaşlar. Görebilir misiniz? Ufacık koydum. Ufacıktım. Tefeciktim. Minik peynir.
Annesine benim mi?
Benim mi sütlaç anne?
Beni bir hissetmez.
Artık burada arkada Ali konuşuyor. Oyun da oynuyor. Hem konuşuyor hem oyun oynuyor Ali. Ben de hem konuşuyorum hem de böreğimi yapıyorum. Hemen şöyle kapat. Anneciğim oldu mu?
Az.
Hadi.
Tamam. Bak böyle iniyorum küçükçe. İniyorum, iniyorum. En sonunda kırıntı kadar kırıntı kadar koyuyorum arkadaşlar. Yani dalıyorum gidiyorum arkadaşlar. Peynirler gitmeyin, dağılmayın. Seni görüyorlar arkadaşlarım sandım. Arkadaşlar annemi artık gördünüz. Arkadaşlar tepsi böreği var arkadaşlar. Unutursanız tekrar söyleyeyim ben. Arkadaşlar artık annemin yüzünü gördünüz yani. Oradan geçip gitti, geçip gitti. En sonunda tepsi böreğini de gösterdi. Artık annemi gördünüz yani. <laughs> Hemen böyle kapatıyorum. Arkadaşlar sonra anneme bir şey soracağız. Söyleyeceğiz. Annişka.
Bitti mi yufka?
Evet, yufkalarım bitti. Yufkacıklar bitti. Bitti bitti. Bakayım kaç tane oldu. Arkadaşlarım gelin bir sayalım. 1, 2, 3, 6 bir tane var. 4, 5, 6, 7. Tam 8 tane olmuş arkadaşlar. Yani benim yaşım. Anne benim yaşım kadar olmuş. Yani 8 tane olmuş. Anneciğim buyur. Hemen. Ben anneme niye veriyorum? <laughs> Yufka almam lazım. Ben anneme niye tabağı veriyorum? Artık anneciğim. Arkadaşımız artık yüzünü gördü. Hiç saklamana gerek yok yüzünü. Hemen koydum. Kocaman arkadaşlar. Bakın daha ucu da var yani bunun. Hemen yufkamız yırtılmadan hemen. Anne nasıl bırakıyorsun löpçük diye. Aman be. Tepsiye döküldü. Düştü yani. Azıcık. Şu kadarcık döküldü. O kadarcık da bakmayın yani arkadaşlar. Bir şu kadar döküldü arkadaşlar yani. Oh! Oh! Ne kadar çok yufka varmış. Bundan bir 100 tane 12 tane çıkar arkadaşlar.
Anne bu ne benim mi? Benim mi?
Senin Ali'cim.
Kesin 12 tane çıkar da 100. <laughs> İşin esprisi yani.
Bir, iki.
Ben çok esprici bir insanım da. <laughs> Bakıyorum neler yapsam diye. Su mu koysam diye düşündüm, kafa gitti. Kafa gitti yani. Ama buraya peynir kaçıymış. Anne yeter, 100 tane peynir çıkar. Esprilerime, aynı esprilere hala devam ediyorum. Bu arada elim kaşındı. Arkadaşlar merak etmeyin. Bundan önce ellerimi yıkadım ben. <gasps> Anne! Yufka da gelmişti. Çok önceden de gelmişti. Senden daha gelmişti. Yufka suya değmişti. Arkadaşlar aman siz olun. Yufkayı yani şuralarına değdirmeye değil de değdirmemeye bakın. Benim böyle ara sıra da sakarlıklarım arkadaşlar bunlar benim yani. <laughs> Anne orada sen sigara böreğini devam mı ediyorsun?
Sana yardım.
Thank you. Thank you babysi. Arka fonum da müthiş.
Hemen. Akşam orada söylediklerimi bence tekrarlıyorum.
Ali.
Bazen tekrarlıyorum çünkü söyleyecek bir şey bulamıyorum. O kadar çok şey söyledim ki yani dağlar kadar şey söyledim. İkisini aynı anda yaptım. Çünkü baktım hangisi daha güzel olacak diye. Hangi çıkartışım daha güzel olacak diye. Arkadaşlar artık susma vakti çünkü.
Çalışma vakti.
Aynen öyle annişko. Çalışma vakti. Hemen ay yufka yırtılıyordu az kala. Yırtıldı sanki ya azıcık. <laughs> Azıcık yırtıldı. Ay bu ne be? Ay. Of. Hemen şöyle sıkı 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 sıkı. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Tilki geliyor, fil geliyor tıp. Kolları bağla şıp. <laughs> Anaokulundaki bir şarkıydı arkadaşlar. Artık susuyorum. Gerçekten ciddi ciddi susuyorum. Artık yani. Komşu komşu tak tak. Oo, 13 dakika olmuş bile. Ne kadar uzun ya. Dalmışım hiç dakikaya da bakmıyorum arkadaşlar. Saate falan bakmıyorum hiç. Yani şöyle bir bakıp da odaya gidip de saate bakmıyorum. Hele burada hiç bakmıyorum. Telefondan. Hiçbir yerden zaten artık sizle konuşmaktan, bu böreği yapmaktan yani saate bakmaz oldum. Bakmaz oldum. Yani anlayın işte. Bakamaz oldum. Tamam, çözdüm olayı. Ay çok mu koydum? Anne çok mu koydum?
Az bile anneciğim o.
Olsun anne, ben az seviyorum hatta. Sen de bunu çok iyi biliyorsun aslında.
O kadar da değil ama çok az olmuş.
Olsun. Benim ağzıma böyle çıtır, taze taze çıtır çıtır yufka gelsin istiyorum. Peynir gelsin istemiyorum ki. Bir de mini minnacık oldu ya. Bütün peynirleri boşalt anneciğim. Aman peynir. Ay az kalsın yüzüme geliyordu. Refleks olarak arkadaşlar diyecek ki aşağı azıcık peynir döküldü. Çok mu koydum suya? Arkadaşlar küçücük baksanıza. Şöyle tutayım da.
Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Yufkalarım bitse de artık yani videoyu bitirelim. Bir gün boyunca sürmeyecek herhalde. Arkadaşlar, burada yeni bu. Arkadaşlar, bugün de dediğim gibi videonun sonuna geldik. Ben size çok eğlendim. Umarım siz de annem birlikte eğlene yani bilgiyle, eğlenceyle yapabilmişimdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.